İki Gözüm Diyarbakır fotoğraf yarışmasının kazananları açıklandı. Diyarbakır Valisi Ali İhsan Su, Büyükşehir Belediyesi'nce düzenlenen Diyarbakır dört Mevsim Fotoğraf Yarışması'nın kazananlarını açıkladı. Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Daire Başkanlığı'nca geçtiğimiz Kasım ayında dünyada ilk defa bir kentin dijital fotoğraf platformu olarak kurulan ve profesyonel, amatör fotoğrafçıların eserlerinin yer aldığı İki Gözüm Diyarbakır'da, Diyarbakır dört Mevsim Fotoğraf Yarışması sonuçlandı. Türkiye Fotoğraf Sanatı Federasyonu, T F S F, işbirliğiyle düzenlenen ve otuz Eylül iki bin yirmi iki'de başvuruları sona eren yarışmaya elli ilden dört yüz altmış fotoğrafçı, bin altı yüz bir eserle başvurdu. Diyarbakır'da toplanan jürinin değerlendirmesiyle büyük ödül ve dereceye giren fotoğraflar belirlendi. Diyarbakır Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Ali İhsan Su, jüri üyeleri ile birlikte düzenlediği basın toplantısında kazananları açıkladı. Vali Su, yaptığı konuşmada, kentin tanıtımı ve bu tanıtımın sürekli olması için, İki Gözüm Dört Mevsim adıyla bir fotoğraf yarışması düzenlediklerini söyledi. Kentin doğal, tarihi ve kültürel değerlerini fotoğraflara yansıtan bir dijital platform kurduklarını ve hedeflerinin bu platformu kalıcı hale getirmek olduğunu belirten Vali Su, şunları aktardı. İki Gözüm Dört Mevsim fotoğraf yarışması ilimize dışarıdan veya ilimiz içinde olan sanatçıların, fotoğraf severlerin kendi fotoğraf makinesiyle veya cep telefonuyla çektiği fotoğrafları bu dijital platformumuza yüklediler ve çok değerli kişilerden oluşan jüri, bu fotoğraflar içinden zor da olsa bir seçimi gerçekleştirdi. Dereceye girenlere ödül. Vali Su, yarışmada birinciye elli bin, ikinciye otuz bin, üçüncüye yirmi bin nakdi ödül verileceğini kaydederek kazananları açıkladı. Vali Su, şöyle konuştu. İstanbul'dan yarışmaya katılan Emrah Yıldız isimli kardeşimiz, Köprü fotoğrafıyla üçüncü, yine İstanbul'dan yarışmaya katılan Kübra Soylu, Deva Hamamı fotoğrafıyla ikinci, Niğde'den yarışmaya katılan Fatih Yılmaz isimli vatandaşımız, Hasbihal isimli fotoğrafıyla birincilik ödülünü almaya hak kazandı. Dereceye giren fotoğrafları altı Aralık'ta Keçi Burcu'nda sergileyip fotoğraf sevenlerin beğenisine sunacağız. Tüm katılımcıları tebrik ediyorum, hususiyle de tabii üç arkadaşımızı da tebrik ediyorum. Emeği geçen herkese, değerli jüri üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Fotoğraflarıyla dijital platformumuza katkı sağlayan herkese en içten teşekkürlerimi, sevgi ve saygılarımı ifade ediyorum. Dereceye girenler puanlama ile seçildi.
Türkiye Fotoğraf Sanatı Federasyonu Başkanı Doktor Sefa Ulukan ise, Diyarbakır İki Gözüm Dört Mevsim Ulusal Fotoğraf Yarışması'na dört yüz altmış katılımcının bin altı yüz bir fotoğrafla katıldığını belirtti. Jüride, kendisi ile birlikte Uluslararası Fotoğraf Sanatı Federasyonu, F A P, Başkanı Ricardo Bussi, Türkiye'nin fotoğraf alanındaki ilk kadın profesörü Güler Ertan, Sille Sanat Sarayı yöneticisi Reha Bilir, fotoğraf sanatçısı Cengiz Karlıova, İzmir Fotoğraf Derneği Başkanı Seda Şengök ve Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Daire Başkanı Ramazan Kızılkaya'nın yer aldığını kaydeden fotoğraf seçimini puanlama sistemi ile gerçekleştirdiklerini anlattı. Birinci aşamada bin altı yüz fotoğrafı puanlama sistemiyle bir sıralama yapıldığını, en yüksek puanları alan yüz on iki fotoğrafın ikinci ve üçüncü tura geçtiğini ifade etti. Dördüncü tura kırk bir fotoğrafın kaldığını açıklayan Ulukan, bunların içerisinde bir, iki ve üçüncüyü ile sergilenecek otuz fotoğrafı seçtiklerini belirtti.